Fransız İhtilali 1789 ve 1799 yılları arasında Fransız toplumunun sosyal eşitsizlik, ekonomik sıkıntı ve ayrıcalıklara karşı bir tepkisi olarak ortaya çıktı. Bastille hapishanesinin 1789'da halk tarafından alınması, ihtilalin başlangıcını simgeliyor ve ardından Ulusal Meclis'in oluşturulmasıyla devrim hız kazandı. Monarşi devrildi ve demokratik ilkeler benimsendi. Ancak Jakobenlerin liderliğindeki radikal reformlar ve terör döneminde yaşanan iç çatışmalar eleştirilere neden oldu. Bu dönemde Robespierre liderliğinde infazlar arttı ve sosyal huzursuzluk yaşandı. Fransız İhtilali Avrupa'da etkiler yaratarak diğer ülkelerde reform hareketlerini tetikledi.